İsmail yapma.
Git artık ya.
İsmail ben elenirim, gel gel.
İsmail yapma.
Gel ben eleneceğim oğlum, gel sen gel. Değmez lan.
Ya desene amına kodum çocuğu.
Ha, gel.
Ha, tamam, gel oğlum, gel ya.
Gel hadi
Adam sanatla amına.
Atlama atlama.
Gel oğlum, in lan, in lan.
Tamam şaka yaptım, şaka yaptım, geliyorum dur.
Siz gerçekçi adamlar değilsiniz. Sahtekar orospu çocuklarısınız.
Evet doğru.
<laughs> Evet doğrular.
Atla
Atla atla ne atlama atla atlamayan ibne.
ibne. Ne yapıyorsun?
Kanka iyi misin?
İyi misin? İyi misin?
Oğlum kalk lan. Oğlum ben elenecektim ya.
Kalk kalk, orduyu yolladık, kalk.
Gel oğlum gel.
Kalk hadi ben numara coros kalk.
Ahmet ne gülüyor?